Merhaba arkadaşlar. Adayımızın hafta sonu sınavı var. Son dersimiz. Sıfırdan başladı. Hiç araç kullanmamış bu zamana kadar. Sadece burada bildiklerinde. Değil mi?
Aynen.
Şimdi aynı sınav gibi yapıyoruz. Koltuk ayarlarımız, aynamız hepsi düzgün mü?
Ayarlı hocam.
Tamam. Hadi bakalım, bildiklerine uygula o zaman. Güzel. Boşta çalıştırıyor. Sen anlatacaksın.
Tamam hocam. Hocam biri alıyorum.
Güzel.
El freni çekiyorum.
İndiriyorsun.
İndiriyorum. Sol şimdi sinyalimi veriyorum. Biri aldım. Debriyajı kaldırıyorum hafiften. Arkada solda araba var mı diye bakıyorum.
Güzel. Arkadaş biraz eğimli bir yerden kalktı. İyi kalktı. Kontrollü bir şekilde. Evet, öndeki araç da çıkıyor.
20'yi geçtikten sonra ikinci vitesi alıyorum.
Öndeki araçla takip mesafemizi de artırıyoruz biraz. Hızımızı değil, takip mesafemizi. Yani biraz mesafe açılsın. Çünkü o da acemi ya.
Tamam hocam.
Yaş kaçtı?
19 hocam.
19. Neden hiç araç kullanmadın bu zamana kadar?
Hocam ben çoğunlukla motor sürdüm. Arabayla pek ilgim yok.
Go-kart falan kullanmadın mı hiç?
Go-kart falan kullanmadım.
Çarpışan otolara bindim mi Luna Park'ta?
Bindim. Ona bindim hocam.
<laughs> Tamam, güzel. Araba yarışı falan da oynamışsındır, PlayStation falan.
Oynadım.
Burada yol bozuk, biri alacağız. Biraz soldan gidelim çünkü orada bir büyük bir çukur var.
Biri aldım.
Güzel. Arkadaş biri aldı. Hızını biraz frenle düşürdü. Sonra debriyajını kaldırdı. Sen sağa gelsene. Gel, arkadakine bir yol verelim. Çok yaklaşma öndekine. Sonra geçersin onu. Arkadakiler geçsin, soldakiler.
Tamam hocam. İkiye aldım. Sol sinyalimi verdim. Sol şeride geçtim.
Şimdi ne yapacağız?
20 metre geri geleceğiz hocam.
20 metre. <laughs> 25. İlk defa 20 metre diyen biri oldu.
25. 25 hocam, pardon.
25 metre.
Sağ sinyalimi verdim. Sağa geçiyorum.
Belki arkadaş 20 metre gelecek. Değil mi?
Yani. Sağ çizgide durdum.
Durdun ama sinyalsiz durdun. Kalma nedeni bu.
Sinyali.
Yanık. Sinyal yanacak. Durana kadar yanması lazım.
Tamam. Tamam hocam. Bir vites aldım.
Sonrasında ne yapayım?
Sonrasında debriyajı
Bak stop edeceksin. Önce freni bırak. Komple bırak freni.
bıraktım.
Debriyajı ağır ağır. Tuta tuta kaldırıyorsun.
Debriyajı tuttum şu an.
İçeride kalacağız. Sağımıza da bakalım. Geldik mi? Arkadaş gerçekten 20 metre geldi yani. Az daha gel. Tam 25 olsun. Çizgiye kadar gel.
Tamam.
Tamam.
Evet, biri aldım. Sol sinyalimi yaktım. Debriyajı hafiften bıraktım. Tuttum.
Tam bırakmadım.
Tam bırakmadım.
Tam bıraksan ne olur?
Tam bırakırsam stop eder.
Evet. Tam bırakmazsan ne olur? Stop etmez.
Stop etmez.
Evet.
Evet, ikiye aldım. Sağa geçtim. Sola geçtim pardon. Ani fren.
Ani fren yapacağız. Ani fren alanı burası. Şu aracı geçtikten sonra sağa geçelim.
Tamam hocam.
Sinyalimizi kapatalım. Arkamızı kontrol edeceğiz. Biraz hızlanalım. 30'u görelim. Debriyaj fren. Yap bakalım. Güzel.
Biri aldım. Debriyajı böyle tuttum.
Sinyalsiz kalktın. Onu söylemedin.
İkiye aldım.
Abla sakin ol. Burada ne yapıyoruz?
Sağ sinyalimi verdim.
Verdin.
Biri aldım.
Soluna baktın. Değil mi?
Soluma baktım.
Şeridine yerleştin mi?
Şeridime yerleştim.
Tamam.
20'yi gördüm. İkinci vitesi aldım.
Şimdi nereye gidiyoruz?
L parka.
Hayır, paralel park.
Paralel parka.
Şeritten dön ama. Kendi şeridinden. Bak şeridi biraz taşırıyorsun. Viraj burası.
Tamam.
Diğer araç da taşırıp gelirse ne olur? Sıkıntı olur bizim için.
Sol sinyalimi verdim. Bir aldım.
Güzel. Güzel. Araba yoktu, döndük.
2. 2'yi aldım.
Şimdi park alanına yaklaşıyoruz. Boş bir yer arayacağız. Al biri. Biri al. Hızını düşür.
Aldım.
Güzel. Bak 7, 8 hangisine girmek istiyorsun?
8'e girdim hocam ben.
Tamam gel. Yavaş.
Sağ sinyalimi verdim.
Yavaş yavaş yavaş. Bak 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 bak. Hop vurdun ya. Frene ben bastım şimdi. Vurdun yani. Bu kadar hızlı yaklaşılmaz, tamam. Daha sakin olalım.
Tamam hocam.
Kır direksiyonu biraz sola. Ayna faktörünü unutma. Ayna dışarıda çünkü.
Tamam hocam. Tamamdır.
Ne yapayım?
Heh.
Ama sollu çıkma. Düzelt direksiyonu.
Tamam hocam.
Oo, biz 9'a geldik, 9'a. Geri gel.
Geri geldim. Geri vites aldım. Dörtlümü yaktım.
Şimdi arabayı bir düzeltelim ilk önce. Bak sol şeride biraz taştık. Diğer araçlar zor geçiyor oradan. Bekle şu da geçsin. Geri gel, tamam geri gel. Geri gel biraz sağlı gel. Sağlı geri gel. Aynen gel. Sol yap şimdi. Sol yapa yapa gel. Gel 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 gel. Şimdi ayarla. Bak 8 nerede?
8 orada hocam.
Tamam gördün mü?
Tamam.
Şimdi kaybedeceğim. Direksiyonu düzle ama. Sola doğru devam etme gene. Düz mü şu anda direksiyonun?
Tamam düzledim. Düzlü. Düz.
Düz olduğunu nasıl anlarsın? 1,5 tur yaparak.
1,5 tur yaparak
Bir tam sağ yap. Bak düz değil. Şimdi 1,5 yap sola. Şimdi düz. Ne yaptın sen? Gene mi karıştı? Tam sağ yap.
karıştırdım hocam.
Tam sağ.
Yaptım hocam.
1,5 yap şimdi. Tamam şu anda lastiklerin düz.
Tamam 1,5.
Tamam. Ayarla şimdi.
Hocam 8 kaybettim 8'i.
O zaman parkımızı devam ettirelim.
4 yakın. Tam sağ yaptım.
Bak hızlı yanaşmanın sonucunu gördün mü?
Tamam.
Daha sakin, daha sakin. Tamam mı? Duracağım belli zaten, değil mi?
Tamam hocam.
Değil mi?
Debriyajı tuttum.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Arkadaki 3 tane dubayı göreceğim.
Ne kadar göreceğiz Dubai'yi? Tamamını mı?
Tamamını.
Tamam. Gördük mü?
Gördüm hocam.
Sonra
Sol.
1,5 tur, 1,5 tur. Tamam. Sol en son.
Tamam hocam.
Gel. Burayı da ayarlayalım.
Tamam.
Tamam. Ne yaptın peki burada?
Dubayı aynanın arkasından görecek şekilde.
Camda gördüğünde durdun.
Aynen. Şimdi tam sol yapıyorum.
Doğru. Peki ayna indirelim mi?
Debriyajı aynayı. Ayna indiriyoruz.
Tamam, gel bakalım.
Aynayı indirdim. Tam sol yaptım. Debriyajı hafiften bıraktım. Araba tam düzlendiği zaman
Tam düzlendi mi?
tam tam düzlendi hocam.
Bitti mi yani parkın?
Bitti.
Tamam. Düzle lastiklerini. Sağ. 1,5 yap. Sağ 1,5.
Tamam.
Bakalım. Güzel, geçerli parkımız.
Evet. Biri aldım. Dörtlümü kapattım. Aynamı kaldırdım. Sol
Sınavda biz dışarıda olacağız arkadaki komisyon üyesiyle.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam.
Önde başkan oturuyor. Siz çıkıyorsunuz. Çıkınca müsait bir yerde durup bizi alıyorsun.
Tamam hocam.
Sinyallerini kullanarak ama sağ sinyalle durup solla kalkacaksın, tamam mı?
Tamam hocam. Sol sinyalimi yaktım. Debriyajı tuttum.
Önce dar alandan çıkarken direksiyonu tam sol yapıyoruz.
Tam sol yaptım.
Bakalım arkamız müsait mi?
Arkamız müsait şu an.
Tamam, güzel. Şimdi L parka doğru devam edeceğiz.
Ve parka doğru devam edeceğiz. 2'ye aldım. Kırmızı ışık yandı. Debriyaja bastım. Frene bastım, durdum. 1'i aldım.
Maşallah. Güzel öğrenmişsin ya.
Hocam biraz panik yapıyorum. O yüzden.
<laughs> Ama arkadaş biraz yordu beni ya. Açık konuşayım. Biraz yordun beni ya gerçekten.
Fark ettim hocam onu.
Son derslere doğru toparladık ama. İlk birkaç ders, hatta trafiğe çıktığımız zaman çok heyecanlıydın.
Heyecanlıydım, stres yaptım hocam.
Aşırı heyecanlıydı arkadaş. Ama ne oldu? Düzeldi yavaş yavaş.
Düzeldim yavaş yavaş. Arabaya da alıştım yavaş yavaş.
Evet. Pedallarla ilgili sıkıntımız vardı. Onları çözdük.
Çözdük.
Evet, devam ediyoruz.
Debriyajı tuttum.
İyi bir kalkış oldu.
2'ye aldım. Şeridimden devam ediyorum.
Kapıyı açabilir Şahin. Dikkat. Bir aracın yanından geçerken dikkat edin. Kapı açma mesafesi bırakın.
Tamam hocam. Tamam.
Direkt açarlar. Çünkü herkes aynaya bakmıyor kapıyı açarken.
Tamam hocam. Sağ sinyalimi verdim.
Şimdi şu aracı geçelim, öyle duralım. Sıraya gireceğiz. Beyaz arabanın arkasına duralım. Debriyaj, fren.
Debriyajımı bastım, frenimi bastım.
Evet.
Alo.
1'e aldım.
Ya hadi daha.
Dayı L park yapacak herhalde. <laughs> Sırada bekliyor.
Az aşağı gel ha. Yola çık, az aşağı gel, oradayım.
Dayıyı sıkıştırdık biz burada ya.
Aynen öyle. Biraz öyle oldu.
Abi çıkacaksan geri salalım mı arabayı?
Yok ben çıkarım kardeş.
Ha tamam.
Ben çıkarım. Hanım geliyor da hanımı alacağım.
Acelem varsa diye dedim. Tamam. Acelem varsa diye dedik abi.
Yok yok geri çıkarım ya başka gelmese.
İlerle biraz. Yarım debriyaj yapıyoruz değil mi? Geri kayıyor çünkü burası.
Yarım debriyaj.
Tamam. Gel biraz. Yanaş sağa. Tamam. Arkadaşlar biraz önce L parkı çekmedik galiba.
Sağ sinyalimi verdim. Bir daha mı çekeceğiz?
Bir daha çekmeyeceğiz. Şu anda L parkı falan güzel yaptık. Yokuş kalkışına geldik. Arkadaş yokuş kalkışı yapacak.
1'e aldım.
Durdurmuştum L park sırasında videoyu. Büyük ihtimal basmadım tekrar düğmeye.
Sol şeridimi, sol sinyalimi verdim.
Yokuş kalkışı yapıyor şu anda arkadaş.
Debriyajı bırak, debriyajı tuttum biraz. Araba hareket etti.
Gaza mı bastın?
Gaza bastım.
Ama debriyajı çok erken bıraktın. Biraz daha tutman lazım.
Tamam hocam. Sol şeridimi, sinyalimi kapattım. 30'u gördükten sonra 2'ye aldım.
Tabii ikiye alırken direksiyon hakimiyetimizi kaybetmeyeceğiz değil mi?
Aynen hocam.
Vites atarken biraz sol şeride doğru kaydın.
Fark ettim hocam.
Gözün önde olsun.
Biraz önce arkadaş işte videoyu kaydetmediğimiz için güzergah dışına çıktı yanlışlıkla. L Park'tan sonra döneceğimiz yere düz girmeye çalıştı. Oradan döndük sonra. Sınavda sakın yapmayalım böyle bir şey.
Tamam hocam.
Güzergah belli zaten. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi şu araçta dur tabelası bak. Yaya yol vermedin kaldın. Önüne bak. Haksız mıyım?
Haklısın hocam.
Kurallar böyle.
Sağ şeridime geçtim. Sol şeridime.
Şimdi aday sol şeride geçti. Burada çöp konteyneri var. İleride park etmiş araçlar var.
Hocam ekran kapandı ama.
Basınca açılır.
Debriyaja bastım. Frenle iniyorum.
Buradan sağa döneceğimiz için sağda duran araçların arkasına geçmemiz lazım. Sağ şeride yani. Biraz yavaş ama. Güzel, bir aldı. O da dönecek. Geç sen ilk. Tamam. Biraz sollu geldi. O araç duruyor orada. 2. Soldan gidebiliriz. Soldan. Onlar da geliyor. Yol vereceğiz değil mi? Al bile tali yoldayız biz.
Bir aldım.
Tamam, soluna bak. Devam et.
Solum şu an boş.
Sol. Tamam, güzel. Sinyale gerek yok. Düz devam et.
Debriyaja bastım. Frenime bastım. Durdum.
Frene biraz geç basıyoruz sanki. Mikrofon şey olmasın. Şöyle yapalım mı?
Bir aldım. Sol sinyalimi verdim.
Freni bıraktım. Debriyajı tuttum.
Hemen korna geldi. Hızlanalım, devam edelim. Sola dönüş yapacağız. 2. Sağ şeridi mi kullanalım? Evet.
Sağa döndüm.
Bak.
Ha, sağa mı geçeyim?
Önüm boş diye bu. Hayır, hayır, hayır. Bir sağ bir sol olmaz. Bak sağdan araç geliyor ya bak. Gördün mü aracı? Aynalara bakacaksın.
Gördüm hocam.
Demin sağa girdin. Doğru olanı yaptın. Sağdan devam edeceksin.
Tamam hocam.
Sonra bir sola çıktın. Sonra bir daha sağa girmeye çalıştın. Aynalar.
Tamam.
Evet, bir kurs arabası sol şeritte yavaşladı. Gel sağdan. Gel. Geç bakalım. Aday stop etti galiba orada.
Olabilir hocam.
Kaste debriyaj kullanmana gerek yok.
Kasista hafif hafif fren kullanıyorum.
Hafif fren.
Araba yavaşlıyor.
Bıraktım freni.
Bıraktım.
Tamam. Hızlan.
Hızlandım.
Bas gaza. Ver bir sol sinyal.
Sol sinyalimi verdim. Sola geçtim.
Sol aynana bakıyorsun ama değil mi? Kapat sinyalini. Devam. Arkadaş sınavı geçer. Ama biraz heyecan yapmasak
Hocam sınavda nasıl yapacağım bilmiyorum. Heyecan.
nasıl mı yapacaksın?
Böyle böyle heyecan yaparsa.
Yapmayacaksın. Biraz heyecan olabilir ama çok panik yapmaya gerek yok ya. Biliyorsun. Hep bildiğin şeyler yani. Anlatmadığımız bir şey yok sınavda.
Aynen hocam.
Hadi bakalım.
Debriyajı tuttum. Bıraktım. İkiye aldım.
Güzel. Bak buradan mesela bu tarafa U dönüşü atmak yasak. Şu araçlar için diyorum.
Değil mi hocam?
Devam. Sağ şeride geçelim mi?
Sağa geçtim.
İleriden sağa döneceğiz.
Sağ şeridime geçtim.
Sağım boş galiba. Otobüsün aradan gir. Solumuz boş mu?
Sol boş hocam.
Tamam. Şeridimize açılmadan, sol şeride açılmıyorsun. Önün zaten boş.
Şimdi buradan sağa döneceğiz. Sola kaymadan değil mi? Yavaş biraz fren kullan. Kır bakalım. Bak. Polis çevirmiş burayı. Ehliyetsiz araba kullanmak istiyorsanız en yakın sürücü kursuna kayıt yaptırabilirsiniz.
Yani.
Polis bile bir şey diyemez. Buradan sağa döneceğiz. Burada da vites küçültmemiz lazım.
Biri aldım.
Biri aldık. Bıraktık freni. Biraz ilerliyoruz değil mi? Solu göreceğiz.
Aynen.
Müsait mi diye bakıp öyle çıkacağız. Şu an dolu.
Şu an dolu.
Solu bir gösterir misin arkadaşım? Az daha çık. Yolu görelim. Çok az. Tamam. Şimdi şurayı gösterir misin? Sağ dolu. Sağa dönemiyoruz. Sağ şerit kapalı neredeyse. Park halinde araçlar var. O yüzden direkt sola çıkmamız lazım. Hadi bakalım şimdi devam. Kaldır biraz debriyajını. Kaldır kaldır.
Kaldırdım.
Devam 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 devam. Tamam, hızlanalım. Hızlanalım. Al ikiye.
İkiye aldım.
Devam. Buradan ne yapacağız?
Debriyaja bastım.
Yavaş.
Frenledim. Biri aldım. Sol sinyalimi verdim.
Duruşların çok hızlı. Işıklarda dururken öndeki araca yanaşman çok hızlı. Frene geç basıyorsun. Sağa gel. Şu beyaz arabanın arkasına duralım. Tamam güzel. Yeşil yandığı için ne yapıyoruz? İlerliyoruz.
İlerliyoruz.
Hadi bakalım. Şöyle sağ sinyal verelim. Sağda duracağız. İlerle. Şu beyaz arabanın arkasına doğru ilerleyelim. Az daha git. Tamam, tamam, tamam. Güzel.
Boşa aldım.
Çek el freni.
El freni çektim.
Geçmiş olsun. Başarılar diliyorum. Sınav inşallah geçersin.
İnşallah.
Görüşmek üzere arkadaşlar.